Fuarımızın düzenleyicisi Proaktif Fuarcılığa Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Şahin Bey'e gösterdikleri önem ve gayret için teşekkür ediyor. Fuarın ilimize, bölgemize ve ülkemize hayırlar getirmesini, bereket getirmesini temenni ediyor. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum.
Böyle bir organizasyonun Samsun'a gerçekten ciddi bir katkısı var. Şehrimize de böyle bir fuarın yapılmasından da memnunuz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu tarz profesyonel çalışmaların artık ülkemizde olması lazım. Ben Bursa'da da böyle bir fuarın açıldığı için düzenleyici proaktif fuarcılığa da teşekkür ediyorum.
Bu kadar sektörün gelişmiş olduğu bir bölgede böyle bir fuarın yapılmamış olması bugüne kadar işin doğrusu büyük bir eksiklikti. Bu eksikliği giderdiğiniz için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Proaktif fuarcılığımızın düzenlemiş olduğu, özellikle Hüseyin Şahin e, Beyefendinin öncülüğünde yapılan fuarı gerçekten mükemmel, kayda değer buldum. Özellikle firmalarla yapmış olduğumuz sohbetlerde ihracata yönelik çalışmaları beni ülkem adına ziyadesiyle gururlandırdı.
Gerçekten e, güzel bir organizasyon, kayda değer bir organizasyon. Ben e, proaktif e, fuarcılığı kutluyorum, tebrik ediyorum.
Özellikle bu güzellikleri cami dernek başkanlarının mutlaka gelip görmelerini arzu ediyor ve alanlarımızda yapılan camilerimiz biraz görsellik noktasında inşallah o güzelliklere kavuşacak diye düşünüyor ve buna inanıyorum.
E, Valla fuar güzel tabii, pandemi şartlarına rağmen gayet güzel.
Gerçekten güncelleme açısından fuarlar çok olumlu. Ee, bu fuarı da çok beğendim. Ee, çok yerinde olmuş.
Efendim e, bu güzel çalışmayı ortaya koyan e, Proaktif'e çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Hem buraya katılan değerli firmalarımızı, yöneticilerimizi ben tebrik ediyorum. Bir yandan da bu güzel fuarı tertip eden e, müteşebbis ruhlara, özellikle Hüseyin Bey'e de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Sayın Müftüm, fuarımızı nasıl buldunuz?
E, takdire şayan.
E, çok güzel dizayn edilmiş. E, başta Hüseyin Şahin Bey olmak üzere ekibi çok güzel bir şekilde bizleri karşıladı. Olduk.
Proaktif e, fuarcılığa teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir organizasyon olmuş. Tüm cami ekipmanlarını bir araya getirmişsiniz. Yani kişilerin veya camilerin veya derneklerin veya müftülüklerin ayrı ayrı mekanlarda bulabilecekleri insanları ve kuruluşları, firmaları bizim ayağımıza kadar getirmişsiniz.
Fuar hakkında neler düşünelim? Güzel olmuş. Bizi iyi ağırladınız. Size sonsuz teşekkürler. Ha, buraya biz imamlar olarak geldik. Afyon Sandıklı'dan. Arkadaşlar eksiklerini görmek için geldiler. Eksiklerini not aldılar. İnşallah iyi olur. Fuar hem size hem bunlara iyi olur.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hayırlı fuarlar diliyorum.